Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Berat'la şey yapıyoruz. Yanlışlıkla ben kaydı kapattığım için her şeyi Berat'tan görebilirsiniz. Part biri de yayınlayacağım. Part ikideyiz şu anda. Ama şu anda biz bekliyoruz. Part biri önce yayınlayacağım. Sonra da part iki gelecek zaten. Part ikiyi çekiyoruz arkadaşlar. Part biri yanlışlıkla kapattım. Ve ben de part ikiye geleyim dedim bari. Part bir, part iki diye yapacağım ben bunu. Part ikiye kadar yapacağım arkadaşlar. Daha, daha demin Berat tek parça halinde yayınlayacak. Zaten videoda görürsünüz part birde arkadaşlar. Kanalı Berat Gamer zaten biliyorsunuz, bir part birde yayınlayacağım onun kanalını da. Arkadaşlar şimdi duraklatacağız. Çünkü yoksa maç bitene kadar sıkılırsınız.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Yeni maça devam.
Evet. Part biri zaten yayınlarım. İki tane yayınlayacağım. Biri part bir, biri part iki. Arkadaşlar maç başlıyor.
Sakın abone olmayı unutma. Like at. Yoksa ölürsün.
Evet, yoksa Tost Aim Aimer Aimer seni de yer.
İnşallah yeni bir şey gelmez gibi.
Evet. Biz burada bekliyoruz arkadaşlar ama patladı.
Ha, ben ışınlandım.
Ben de. Başka bir yere ışınlandım da ben mango ağacının oraya ışınlandım arkadaşlar.
Ben makina.
Ne makinası peki? Berat beni vurmazsan olur mu?
Tamam, sen vurmayacaksın.
Zaten ben bir de hapise düştüm. Evet arkadaşlar, ben zıplayıp geliyorum hemen. Arkadaşlar bu hız botuymuş. Zıplama botu bu olmalı herhalde. Öbür mavili. Evet arkadaşlar, uçma botu bu. Uçabiliyoruz. Uçabiliyorum arkadaşlar.
Ben şu an mango ağacının üstündeyim arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar mangodayım.
Ha, ben düştüm.
Arkadaşlar şimdi başka bir şey var mı diye buradan bakıyorum. Hemen bir şey gelince öbürünü de kullanacağım. Gelince bir kılıç falan. Öbür botu da kullanıp uçacağım arkadaşlar.
Murat öleceğim.
Arkadaşlar fazla biraz yanlış yerde doğmuşum.
Videoya devam ki ben gene hapise atılmışım.
Evet. Arkadaşlar ben şuraya uçup da gideceğim. Kılıcı alacağım.
Sen kılıcı al. Ben de almaya çalışayım.
Evet arkadaşlar aldım.
Beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme.
Yanlışlıkla <laughs> Berat'ı öldürüyorduk.
Takım.
Bu adamı ben öldürürüm. Zaten korkudan öldü.
<laughs> Aynen. Daha beni öldürüyor.
Yanlışlıkla seni öldürecektim de ben öldüm.
Tamam ben ölmedim şu an.
Arkadaşlar kılıcımı alabilir Berat. Ben şimdi Berat'ı seyredeceğim. Berat uçarak kılıcı al.
Alamam ki.
Adam aldı. Adamdan kaç Berat.
Hangi adam?
Bir adam aldı da şurada çok mango var arkadaşlar.
Oraya gidemem ben. Şu yeşilli mi hangisi aldı?
Bir tane kişi aldı da kim olduğunu bilmiyorum.
Geliyor hatta üstüne. Ha şuraya gel.
Arkadaşlar ben gene uçma botlarından alacağım birazcık.
Bu adam geldi.
Evet üç tane aldım arkadaşlar.
Şu an ben şuraya gittim. Şu adam beni takip ediyor.
Evet arkadaşlar Berat'a bakıyoruz şu anda.
Oh. Ölüyordum az kalsın.
Berat oradan bir yere ışınlan bence.
Hayır mesela hortum falan geldiğinde buradan ışınlanacağım. O yüzden. Işınlanmıyorum.
O bence gidecek oradan çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar ben yayını durduracağım. Fazla da sıkılmayın diye.
Ben şu buzu kıracağım. <laughs> Adamları troll yapıyorum arkadaşlar.
Camı kırıyor Berat ama birazdan suyu da suya da düşebilir. Arkadaşlar ben durduruyorum. Berat oradan şu anda şey yapıyor zaten.
Anam.
Berat'ın kanalında o bölümü de görebilirsiniz.
Az kalsın ölüyordum hortumla.
Evet arkadaşlar.
Başlayasın hemen.
Berat birinci oldu.
Yani.
Kaf- Kafasına da bakın. Kafasına ben çıkacağım birazdan.
Arkadaşlar birazcık sürebilir ama çıkacağım Berat'ın kafasına.
Hop bam. Kolay.
Bakın arkadaşlar, koluna çıktım adamın ama başına çıkamadım Berat'ın. Berat'ın oraya gidiyorum ben. Berat buraya gel. Hatta taş ada daha da dayanıklı olur.
Benim bura benim yer. Gel.
Bence senin yer birazcık şey olacak da. Evet arkadaşlar, mango ağacı çıktı.
Bak mango geldi.
Berat çok şanslıymış bugün. Daha bir dahaki bölümde Berat zaten ölmüştü part birde.
Mango.
Arkadaşlar ben part üçü de yapacağım. Sizlerle birlikte.
Full mango çıkıyor.
Hoşça kalın. Bay bay.